Görebileceğiniz şöyle soldan geniş alayım.
Vay.
Sağ tarafta gördüğünüz gibi Sezen Aksu, Orhan Bence gibi isimleri <laughs> posterleri yer alıyor.
Ya bir siktir.
Kendileri Hollywood'da ünlü bir oyuncu oldukları için.
Anlıyorum.
Bak şu e, sinek, sinek kaydı sinek sinek kaydı tıraş olan adam da Gillette markasının kendi sponsoru yüzüdü. Devam edelim.
Çıkıyor burası.
Bak boş ver bunları, Twitter'ı Twitter'ı. Bir tane platform var.
Twitch diyecek şimdi.
Twitch diye.
Bana müsaade.
Ben sana öğretirim bebeğim.
Salim abi.
Sen benden öğren sonunda.
Tamam neden?
Şimdi Twitch'te yayın açıyorsun. İnsanlara oynadığın oyunları izletiyorsun.
Hmm. He.
Çok eğlenceli.
Ha, peki şey oluyor mu böyle onaylanan hesaplar?
Evet, evet.
He.
Harbiden gözlükleri çıkartan niye gözlükler duruyor ya?
Yani orada belirli bir kitleye ulaştığında
Abi takip alır. Orada özel bir şey konuşuyor galiba.
oluyor.
Detaylı olmasın burada ya.
Siz etrafı koruduğunuz sürece
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam baba.
Ananın ama. Ananın ama. Oha.
Neyse.
Ben yanlış görmedim değil mi? Yani kafam o kadar güzel değil herhalde.
Ben de gördüm ben de.
Ben bu filmi izlemiştim.
Ananı.
Aa, aa.
Ben niye maymuna benziyorum ya?
Bu ne? Bu ne orospu çocuğu? Bak bak ama bak bak. Ne biliyor musun muhabbet? Muhabbet ne biliyor musun?
Sakalım yok, sakalım olsa.
Bak, İlk, ilk insan, ilk insan ikinci evrilmiş hali, en sağdaki de günümüz.
Senin bir
Fordus Magandus muydu? Neydi bu amına?
Abi iyi misin sen, kendine geldin mi?
evet abi tanışıyoruz işte, tanıştık, beraber içtik, muhabbet ettik.
Ama diyoruz
Ee, doktor ama escort da diyebiliriz biraz. Yani.
Kim o abi?
Kim o? Kim o?
Fotoğrafta elinde bu.
Herkes kim o kim o?
Kim o? Adı ne?
Olcay.
He, ben tanımam etmem abi, benim karıyla kızla işim olmaz.
Ee, öndeki normal beyaz saçlı olan doktor.
evet abi, Kasapta.
Normal iyi biri o.
Ben bu aralar yolu çok şaşırıyorum.
Ay fena. Ay kontrol
Ay çok kontrolsüz bu.
Ay evet.
Ama bu kayıyor.
Ama bu kayıyor. Çok mu kayganlaştırıcı sürdü?
Biraz.
Can sen ne zamandır kamyonu devirmiyorsun?
<laughs> Ya bir siktir git ya.
Sevgilini sikeyim seni.
Hayda.
İçine sıçtı falan herif ya.
Ay Allah'ım, neyse devam edin siz diyeceğim de şu gürültüden duymuyorum ki ya.
Ben beklerim, sıkıntı yok, vakit bol.
Dermanım. Oğlum burada soda yok mu?
Soda yok, burada şey var. Martini var.
O kim oğlum?
Tamam ben hallederim.
Öyle o civarda. Hani gargara yapmak.
S, S, bir, iki, S.
Dur dur kaç yanlış yere gelmişiz.
A, S, A, A.
Şu an var ya aşırı fokus var.
Yani çok böyle hoşuma gitmiyor ama.
Oluyor oluyor, boşver. Daha iyi böyle. Biraz ek ekstrem de neyse.
Ne?
Ne?
Ne dedin?
Bir şey demedim.
Haberleşiriz.
Tamam ben kendimi alayım o zaman.
Senin yok mu zaten?
Var.
Ee, ne yapacaksın? Lara Croft gibi
Selamünaleyküm.
Kra Craft mı?
Lara Croft.
Lara Croft.
Lara Croft değil miydi o?
Sen nerelisin ama nerede doğdun?
Trabzon.
Ciddi olamazsın <laughs> sen ya.
E, tabii. Babam da oralı.
Ha. Anladım. Allah'tan anneye çekmişsin herhalde.
Yani genelde babama benzetiyorlar ama.
Yok, huy şey olarak evet de tip olarak diyorum ben.
Ha.
Ya belli ki güzel kadınmış.
Annem güzel kadın ya.
Trabzonlu ahu.
Teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim ya, bunun için teşekkür etmene gerek yok. Söyle bakalım.
Hala pekiştirmesi.
Erkek kadın arasındaki farktan bahsediyorduk. Ben yapsaydım Ahu beni sikerdi. O yapınca ben onu yani niye sikmiyorum değil de. Ee... <laughs>
Yok olmak zamanı şimdi.
Ee, şeyi hayır, spoiler değil değil. Can'ın zorla dayak yiyip zorla dayak attığını biliyor.
Yani direkt şu cümleyi kurdu Can ona. Ee, aradaki fark, onunla benim yaramdaki aradaki fark bana istenmeden yaşanıldı. Yani benimki istenmeden oldu. Onunki kendi isteğiyle oldu. Bizim Can Crowe dilsiz değil mi? Aynen.
Doğru söylüyorsun değil mi siz? Değil.
Kuzenim ekliyor şu an. Amık don alacak param yok. Kod aldım yeni, sıfır T L para var. Aga be.
Damlıyor da. Doğru diyor. Doğru diyor.
Tamam.
Tamam.
Oturun siz. beş dakika oturun sonra devam edelim.
<laughs> Kontrolle oturuyor ya.
Hadi oturun şimdi. Kırmayın bizi. Oturun öyle.
Yutarak söyledi, duymamış gibi.
Oturdum.
Gel oğlum biz de bir içecek bir şeyler alalım.
Tamam.
Kim bilir kimler var?
Yanlış oldu.
Can.
Yanlış oldu ya.
İyi bakalım. İşte bazen insanların hiç olmaz dediği şeyler oluyor.
Vallahi öyle. Mesela ne gibi?
Bakar.
Ne? Yani.
He.
Ne gibi vallahi merak ettim ben de.
Ben de orada bir aynen bir, bir merak saldın yani ortaya.
<laughs> Yani işte bazen hiç tahmin etmeyeceğiniz şey.
Efendim.
Güzel yüzlüm bana biraz güler misin? Aşk mı laf mı?
Radyo.
Yaşananlar gözlerime
Allah Allah.
<laughs>
bakıp söyler misin?
Ege.
Ulan bir şey diyeceğim.
Efendim.
Bir şey diyeceğim.
Soyadı küçük olan.
Adın bak adın Efe olsaymış Küçük Efe açtım derdin.
Ha.
E, soy ismini değiştirdikten sonra.
Of.
Bir küçük Efe açtım.
Ben benim rakıyla çok aram yok ya.
Allah Allah. Belli tipinden zaten.
Niye, ne var mı? Neyse sorgulamayacağım.
Normalde de ben buna taşak geçiyorum da.
İmam mı bıçaklanmış?
Abi şu... Ya niye böyle bir kızım yok? Bana böyle bir kız verin. Bana böyle bir kızım olsun ya böyle.
Üf.
Vay anasını be.